Yetişemeyeceğim diye ödüm koptu.
Güya Celal abinin başka bir görüşmesi varmış. Yalan, mahsus yapıyor. Bana ayar vermek için bekletiyor beni.
Tamam Barış, şimdiden yükselme lütfen.
Ne haber Dicle?
İyi.
Hoş geldiniz. Ya kusura bakmayın, toplantıları daha önceden planlamayınca böyle oluyor. Bir şeyler söylediniz mi?
Aa, çok teşekkür ederiz, sağ olun, gerek yok.
Ben de istemiyorum. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Senaryo değişmiş Celal Bey.
Ya öyle oldu.
Ha, Barış'ın sahneleri yetişmeyecek diye azaltsanız bir nebze hak vereceğim. Ama öyle olmamış. Diyaloğu, aksiyonu çıkarılmış ama kendisi sahnede put gibi duruyor.
Hikaye öyle gerektirmiş. Sonuçta senaristlerin bileceği bir şey, ben karışamam.
Yapmayın Celal Bey.
Ya her bölüm kahraman oynayacak diye bir kaide yok ki. Oyuncu dediğin bazen de duracak.
Sen benim oyunculuğumu kesmişsin Celal abi. Al bak yirminci sahne. Herkes konuşuyor, kavga ediyor. Ben duruyorum.
Fanlarınla yeterince kavga ettin de Barış.
Celal Bey, ben size inanamıyorum. Ha, bir sosyal medya meselesi yüzünden başrol oyuncunuzu kızağa mı çekeceksiniz sanki başka oyuncular yapmıyor gibi?
Ya başka dizilerin oyuncuları beni ilgilendirmez kardeşim. Bu diziyi gençler izliyor. Ya Barış'a bir kar toplamışlar. Benim de o karı eritmem lazım. Bu bölüm hem yüzü hem karakteri bir dinlensin bakalım. Gelecek bölüm bakarız.
<laughs> Gelecek bölüm bakarız. Yani gelecek bölümde ne olacağı belli değil, öyle mi?
Barış tamam.
Nesi tamam Feris? Tahtaya kaldırılmış çocuk gibi cezamın bitmesini mi bekleyeceğim ben?
Barış'cığım, bak güzel kardeşim. Ben yirmi yıldır bu piyasada iş yapıyorum, tamam mı? Böyle sette huzuru bozan, seyircisiyle dalaşan kim olursa olsun sahnesini keserim. Ya hadi ben yuttum diyelim. E kanal yöneticileri zıplar oradan. Bu diziden yüz elli kişi ekmek yiyor. Herkes kendini bilecek, anlatabildim?
Ben kendimi biliyorum. Bu diziye emek verdim ben. Aylarca Barış olmaktan çıktım, Yağmur oldum. Şimdi öyle kenarda bir dekor gibi, saksı gibi duramam. Ya bu senaryo değişecek ya da ben...
Tamam Barış.
Ya da sen ne? Sete mi çıkmaz? Barış Efendi, o sözleşmeleri biz boşuna imzalatmıyoruz, tamam mı? Oku bakayım sözleşmede ne yazıyor? Sete çıkmamanın cezası neymiş?
Celal Bey, o sözleşmeler iyi niyet üstüne kurulur. Zorla hangi yapımcı hangi oyuncuyu oynatabilmiş? Ayrıca Barış'ın motivasyonu düşerse oyunu da düşer zaten.
Ben bu senaryo öyle sete çıkmam. O kadar söylüyorum.
Bu neyin havasında ya? Neyin havasını yapıyor? İki bölüm ünlü oldu diye kendini Kıvanç mı sanıyor bu?
Ama siz de çok üstüne gittiniz Celal Bey. Peri masalım Barış bu kadar sevildi diye patladı.
Barış olmaz Ahmet olur kardeşim. Ben kendime rest çektirmem, tamam mı? Ha gerekiyorsa finalsiz bitiririm bu diziyi.
Bakın Celal Bey, bugün herkesin sinirleri çok gerildi. Ben Barış'la konuşacağım ama siz de lütfen o senaryoyu değiştirin, olmaz mı?
Bu senaryoyu değiştirmeyeceğim. Barış da eşek gibi oynayacak, o kadar.
Düzgün konuşalım Celal Bey lütfen. Ben sizi arayacağım.
Yüzünü bile görmediğim adam küfreder sus Barış. Yapımcı oyuncu olmaktan çıkarır dekor yapar sus Barış. Artık yeter ya.
Hı, tamam biraz sakinleş.
Ben sakinim zaten. Sakinim ben. Hem niye herkes benim alttan almamı bekliyor?
Aferin. Aferin.
Delireceğim ben Feris ya. Adam çocuk gibi beni azarlayıp terbiye vermeye kalkıyor.
Niye rest çekiyorsun? Restini görmese ne olacak? Buyur kapı dese ne yapacaksın? Ayrıca nereye gidiyorsun sen ya? Sözleşmen var.
Sözleşme falan umurumda değil.
Ceza ödemek zorunda kalırsın.
Umurumda değil Feris. Başka yerde şansımızı deneriz.
<laughs> Sektör de yanıp tutuşuyordu zaten agresif oyuncu isteriz diye.
Şimdi ne olacak? Gerçekten ayrılacak mı Barış diziden? Of. Nereye gitti bu? Şimdi sırası mı? Alo. Meral, Meral ben seni sonra arayacağım. Şu an çok yoğunum.
Ne yapıyorsun? Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda. Ben şimdi Çağatay Ulusoy'un barakasını arıyorum. Hadi kapatıyorum.
Ne? Çağatay Ulusoy mu? Kızım selfie çektir. Görüntülü konuşalım.
Ya Meral tamam ben sana sonra anlatacağım ne olduğunu. Hadi, hadi kapatıyorum şimdi bak acelem var. Hadi bay bay.
Arkadaşım Çağatay Ulusoy'la birazdan beni arayacak. Aa, Çağatay ya.
Hah. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ben şurayı arıyorum ama bulamadım.
Biliyorum orayı. Niçin aramıştınız?
Feris Hanım'ın asistanıyım ben. Çağatay Ulusoy'a bir senaryo bırakacaktım da.
Götürebilirim. Biraz beklemeniz lazım. Takayı hazırlayalım.
Taka?
Evet, tekne var. Ondan gidiyoruz oraya, uzak buraya.
Ha, tamam. O zaman ben sizi ön tarafta bekleyeyim.
Siz bilirsiniz. Ben hazırlayayım tekneyi.
Tamam, bekliyorum.
Alo.
Ne haber asistan kız?
İnanmayacaksın ama ben şu an taka ayarlamaya çalışıyorum.
Denizlere açılıp gideceğim diyorsun yani. Ne güzel. Keşke ben de gidebilsem.
Ee, sesin bir karanlık geliyor. Sen iyi misin? Ya şu magazin programı içinse boş ver bak. Tamamen kendi terbiyesizlikleri.
Sana ihtiyacım var. Neredesin?
Neredeyim? Şu an ben de bilmiyorum ki neredeyim. Ben sana konum atsam? Ha?
Tamam.
Tamam. Atıyorum hemen.
Her şeyi berbat ettim.
Dün gece arayacaktım ben seni. Ama öyle çok üstüne gelip darlarım diye. Yani ne bileyim. İnsan bazen yalnız kalmak istiyor.
Birden yapayalnız kaldım. Anların beni bu kadar çabuk terk edeceğini düşünmemiştim.
Ya terk etmedi onlar seni. Ünlülerle hayranların arasında bir sevgi nefret ilişkisi vardır. Bir an çok seviyorlar.
Sonra da nefret ediyorlar. Bundan sonraki adım da unutmak oluyor herhalde.
Hiç de bile.
Ne olduğunu anlamayacak kadar aptal değilim. Daha insanların zihnine kazınacak kadar ünlü değilim. Beni bir ay görmeseler unuturlar. Sonra sıfır noktasına geri dönerim. Hatta sıfır noktasına da değil. Eksiye düşerim. Başrolden çıkınca yanın yanı karakterleri de oynayamam.
Hani sen Marlon Brando hayranıydın? Ha? Adam kariyerinde ne büyük düşüşler yaşadı sen biliyor musun? En tepeden tut.
Ben düştüm bugün gökyüzünden, gördüm bütün
Pardon.
düşlerimi, düşüşlerimi. Ben gördüm bugün aşk yüzünden Kördüm gölgelerimi, kilitlerimi. Belki durur bu rüzgar, bekler kuytuda bir bahar. Aşk yüzünden, aşk yüzünden. Koş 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 nereye kadar? Bu dünyanın bir sonu var. Ama ben de dur yok dur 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 da bir nefes al derler ama benim düşlerim var. Düşüşlerimden gördüm tüm gökyüzünü. Düşün kadar gökyüzün var ve bu yüzden uç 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 sonuna kadar. Onlar görmez benim kanatlarım var. Tutarsan elimden, elimden.
Bak işte o kulübe. Buldum. Süper. Tamam dur. Sözleşme şey yapmış. Islanmadı değil mi bu? Ha. Bak damlamış. Çok teşekkür ederiz. Ha, çok sağ olun. Çağatay Bey?
Evet. Siz?
Belir.
Tanıyorum seni. Oyuncusun sen.
Evet, peri masalında oynuyorum.
Eyvallah. Sen?
Ben ben Ferisa'nın asistanıyım. Yeni başladım. Antalya'dan geldim. Barış'ı zaten tanıyormuşsunuz. Peri Masalı'nın şeyinde oynuyor, dizisinde oynuyor.
Senaryo mu?
Evet, size senaryo getirdim. Bir de imzalamanız gereken bir sözleşme var. Bir tane de doküman var. Bu arada senaryonuzu çok merak ediyorum. <laughs>
Ben de.
Ya biz sizi iki haftadır arıyoruz Çağatay Bey.
Bu kadar oldu mu ya?
Vallahi oldu.
Burada böyle. Zaman çabuk geçiyor. E hadi gelin.
Biz sözleşmeden sonra gidelim, rahatsızlık vermeyelim.
E gelin hadi, balık yapacağım zaten. Birlikte yeriz. Uzun yoldan gelmişsiniz. Hadi.
Vallahi bana uyar.
İyi tamam.
Hadi bakalım. Otur hadi.
Ha.
Soğutmayın.
Güzel görünüyor.
Daha sabah yakaladım.
Mis gibi kokuyor. Büyük lokma.
Vallahi hepsi nefis gözüküyor. Eline sağlık.
Nasıl tadı?
Çok güzel.
Hmm.
Hı.
Hmm. Hmm. Efsane.
Hı.
Çok güzel.
Yani tatlı su balığını herkes sevmez ama yapmayı bilince lezzetli oluyor.
Çıtır çıtır.
Ee, nasıl gidiyor iş güç?
Abi beni biliyorsun. Peri Masalı'nda oynuyorum.
Hı.
Romantik bir aşk işi.
Pek mutlu değil gibisin. Hayırdır?
Benim durumlar biraz karışık ya.
Anlat.
Ya beni oradaki çocuk zannediyorlar. Sürekli Twitter'dan laf sokuyorlar. Ben de okumayayım diyorum. Ama insan bazen görüyor böyle sinirleniyor falan. İşte biliyorsun.
Üstüne geliyorlar değil mi?
Aynen öyle.
Yaparlar. Çok iyi anlıyorum seni. Aşk haberlerini de çıkar. Ateş olmayan yerden duman da çıkartırlar. Alakan olmayan konulara seni de karıştırırlar. Yaparlar. Sen yapmasan bile yaptı derler. Bu işler böyle. Evet, farklı bir mesleğimiz var. Zor. O dışarıdan gözüken renkli dünyanın içinde kaybolup gidebiliyor insan bazen. Yapmaması gereken şeyler yapıyor. Hatalar yapıyor, yanlışlar yapıyor. Kendini kaybedebiliyor. Takmaması gereken sözleri takıyor. Oluyor bunlar. Ama günün sonunda en önemli olan şey sensin. Kendin. Ben mesela geliyorum buraya. Yani ne dersen de. Burası da benim kendimi kaybetmeme yöntemim. Kafana çok takma. Boş ver. İşine konsantre ol. Çok sıkıldığında, daraldığında kaçabileceğin alanlar yarat kendine. Kendinle baş başa kalabileceğin. Bütün sesleri uzaklaştırıp sadece kendi sesini dinleyebileceğin alanlar. Emin ol, daha mutlu hissedeceksin.
Gel. Ne zaman istersen. Gel balık tutarız.
Olur.
Anladığım kadarıyla tam da o yüzden buradasınız. Böyle kendinize ait nefes alacak bir alan olduğu için.
Aynen öyle. Seviyorum burayı.
Nasıl keşfettin peki burayı?
Çocukluğumdan beri gelip gidiyoruz bu göle. Ama bu barakayı birkaç sene önce keşfettim.
Bu arada konuşmaya daldık. Sözleşme ve senaryonuz.
Sözleşmeler. Hı? Ha. Bu arada Feris kusura bakmasın. Biraz kaçmak istedim. Telefon falan çekmiyor zaten burada. Birkaç güne döneceğim. Söylersin.
Tamam, ben iletirim.
Yediğim en iyi tatlı su balığı.
Her şey için teşekkür ederiz Çağatay Bey.
Ben size teşekkür ederim.
Sakallar.
Film için.
Ha, sormadan edemedim. Çok yakışmış.
<laughs> Sağ ol. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz siz de.
Hadi bakalım. Dikkat edin.
Tamam. Aa, bu arada sana ne diyecektim? Marlon Brando çok çok büyük bir oyuncuyken öyle büyük bir çöküyor ki. Baba filmi için yapımcını audition'a çağırıyor.
Hadi ya.
Evet.
Bilmiyordum. Gitmiyor tabii.
Yo, gidiyor. Yani çünkü o böyle küçük şeylerde gurur yapmayacak kadar büyük bir oyuncu. Sonra rolü kapıyor ve yeniden ışık hızıyla yükseliyor. Sahnelerini kesseler de, diyalogların azalsa da o dizide oynamalısın Barış. Oynayıp onlara en küçük sahnede bile sadece durarak nasıl harikalar yaratılırmış dersi vermelisin.
Peki fanlar?
Kimin sözüydü o? Dürüstlük kendi açtığı yarayı kapatan tek silahtır. Güzel söz. Hı hı.
Günaydın.
Günaydın. Gelsene. Otursana. Hala ayılamadım. Dün gece fenaydı.
Hı.
Bir şeyler söyleyeyim mi sana?
Yok yok, çok vaktim yok. Şu muvaffakatnameleri alıp hemen gideceğim. Sonra buradan sizin çekim için dergiye uğrayacağım daha.
Of. Bugün o vardı değil mi? Dün gece neden sattın beni?
Satmadım. Ben geleceğim dememiştim ki zaten.
Çıkalım gibi bir şey deyince ben öyle anladım.
Ne duymak istediysen onu duydun yani.
Bir sıkıntın mı var asistan kız?
Yo.
Bazen durup dururken bana sert davranıyorsun. Ama ben anladım seni.
Ne anladın?
İyi bir film izledin. Sonra benimle kalabalığa, gürültüye karışmak istemedin. Evine gittin. Kitap okudun, kahve içtin. İtiraf et. Bu yüzden sattın beni.
Hı hı. <laughs> Aynen öyle oldu. Neyse. Görüşürüz. Gidiyorum ben.
Gitmeden ajansa uğrayacağım.
Tamam.